Gültenle Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mayasız poğaça, dereotlu poğaça yapacağız. Onun için malzemelerimiz 100 gram margarin, 1 çay bardağı sıvıyağ, 1 çay bardağı yoğurt, 2,5 su bardağı un, yarım su bardağı da mısır unu, yani 3 su bardağı un kullanacağız. Bir tane yumurta, yumurtanın beyazını içine koyacağız, sarısını üzerine süreceğiz ve bir yemek kaşığı da sirkemiz var. 2 tane de kabartma tozumuz var. Şimdi malzemelerimizi karıştıralım. Dereotunu ben daha sonra ekleyeceğim için dolapta, buzlukta, o yüzden şu anda burada yok. Malzemelerimizin içinde yok. Hamurumuzu yoğurduktan sonra ekleyeceğiz. Sirkemizi de koyalım. Bir yemek kaşığı. Yarım su bardağı, siz bir çay bardağı koyabilirsiniz. Şimdi yumurtamı kırıp beyazını içine, sarısını da yüzüne kullanacağım. Evet. Ben bir ellerimi yıkayayım. Ellerimi yıkadım. Ama kontrollü bir şekilde her zaman olduğu gibi koyacağız. Yemek kaşığı sirke koyduğumuz için kıyır kıyır olacak. Seveceğinizi düşünüyorum. Evet. Önce mısır unumu koyayım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu koyalım. Unumuzu kontrollü bir şekilde döküyoruz. Bir paket kabartma tozu var. Umarım seversiniz. Bardağı un kullanmış oluyoruz. 3 su bardağının 1 çay bardağı mısır unu. İsterseniz 1 su bardağı mısır unu, 2 su bardağı da normal un kullanabilirsiniz. Hamurumu yoğurduktan sonra dereotunu karıştıracağım içine. Yumuşak bir hamur olacak. Sert yoğurmayın arkadaşlar. Şimdi dereotunu içine karıştıracağım. Şimdi şekil vereceğim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Yumurtamız hazır, peynirimiz hazır. İsterseniz boş da yapabilirsiniz. Böyle yumurta kadar bezeler alıp boyutunu kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi size ben bir tane göstereyim. Denemenizi tavsiye ederim. Kıyır kıyır, kolay kolay yumuşamayan güzel bir poğaça oluyor. Gördüğünüz gibi.
Tepsimize sıralıyorum. Daha sonra üzerine yumurta sarılarını süreceğim. Ve 180 derece alt üst ayarda fırınımda pişireceğim. Yumurtanın içine 2-3 damla da yağ koydum. İsterseniz siz süt de koyabilirsiniz. 19 tane oldu benim ölçümde. Dediğim gibi yine siz kendiniz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yumurta sarısıyla içine 3-4 damla sıvı yağ damlatmıştım. Dediğim gibi süt de koyabilirsiniz. Ya da sadece yumurtayla da yapabilirsiniz. Üstüne de çörek otu ya da susam serpip öyle de yapabilirsiniz ya da böyle sade de yapabilirsiniz. Ölçülere sadece yumurtayı da yumurtanın sarısını da sürseniz yeter. Çünkü kalan da bir işimize yaramayacağı için israf olmasın. Bence sadece yumurta sarısını sürebilirsiniz. Yapan arkadaşlar yorumlara yazarsa diğer yapmak isteyen arkadaşlar için de fikir olur. Cesaretlenmiş olurlar. Acaba nasıl oluyor? Oldu mu, güzel oldu mu diye. Üzerine ben haşhaş döktüm. Ve de çatalla böyle çizik atıyorum. Fırınımızı bu arada 180 derecede alt üst ayarda açmıştım. Şimdi fırına vereceğim. Ben şimdi bunu fırına veriyorum. Poğaçalarımız fırından çıktı. Gayet güzel gözüküyor. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Dereotlu kabartma tozuyla yapmış olduğumuz poğaçalarımız gayet güzel oldu. Kıyır kıyır. Çok sıcaklar. Sıcağa karşı benim de hassasiyetim var. Dokunamıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize afiyet olsun. İyi günler.